Tamam.
Gül rahat gül de ondan sonra şey yapma.
Tamam, bir daha bir daha bir daha bir daha.
<laughs> Abi çok gülüyor ya. Bir daha baştan. Olmadı abi, bir daha çeksene.
Tamam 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 baştan.
Omzunu falan şey yapıyor.
He.
Tamam hazır.
Uzat, bayağı uzat. Geç olsun yani.
Evet.
İkinci kanat.
Abi çok komik abi.
Sonra böyle Nazgul uçak şey, arabanın içinde böyle pencereden dışarı kanatlar falan çıkıyor. Uçuyor, arabayı uçurmaya başlıyor. Uçuyor.
Ah.
Çok güzel oldu.
Aa, bakar mısınız? Ağladım resmen ya.
Abi.